Merhaba Esin Hanım. Kusura bakmayın rahatsız ettim ama.
Yok yok, olur mu öyle şey? Ahmet Bey de içeride. Odasında sizi bekliyor.
Deniz taşımacılığı, şiddetli ve aşırı avlanmanın okyanuslarda vahşi yaşam
Buyurun İbrahim Bey.
Hoş geldin İbrahim abi.
alanlarını korkunç azalttığını, denizlerde ekilmiş alanların bu gidişle 50 yıl içinde kaybolabileceği uyarısı yapıldı.
Merhaba kızım. Sen hiç rahatsız olma, dinlenmene bak. Kusura bakmayın taburcu olduğunuz gün sizi rahatsız ettim.
Önemi yok.
Yayımlanan bir çalışmada, başta deniz taşımacılığı olmak üzere insanın sualtı ekosistem üzerindeki etkilerini incelemek amacıyla okyanuslarda boyun haritası çıkarıldı.
Buyurun bu taraftan. Ahmetciğim.
Sağ ol canım. İbrahim gelsene.
Sağ olun komutanım.
Acaba bugün benim içimde niye böyle büyük bir sıkıntı var?
Komutanım, Markus bu sabaha karşı bir tekneyle Lazkiye'den ayrılmış.
Lazkiye'den.
Evet komutanım. Sanırım...
Kıbrıs'a gidiyor.
Evet komutanım, ben de öyle düşünüyorum. Markus kafasını Sevr'e takmış bir manyak. Ve şimdiki hedefi de Kıbrıs.
Zaten uzun müddettir Kıbrıs'la ilgili olası provokasyonlar için istihbarati bilgiler geliyordu.
Markus Türkiye'nin sinir uçlarına dokunmaya çalışıyor komutanım. Ve Kıbrıs'ta bunların en hassas olanı.
Farkındayım. Ben dış işleriyle bir görüşme yapayım. Sen de istihbaratla ortak bir çalışma yap. Detayları belirleyelim ve hemen harekete geçelim.
Emredersiniz komutanım.
Sağ ol İbrahim. Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Ahmet Kutalmış. Kıbrıs masasıyla acil görüşmem lazım.
Hoş geldin Markus. Kıyıya çıkışta sıkıntı olmadı değil mi?
Herkes geldi mi?
Evet, toplantı için hazırlıkları yaptık. Seni bekliyorduk.
Tamam.
Suriye'de işler pek iyi gitmedi galiba.
Her şeyin bir zamanı var.
Hepiniz hoş geldiniz. Lafı uzatmadan konuya girmek istiyorum. Yarından itibaren Kıbrıs için yeni bir dönem başlatıyoruz. Biz ilk kıvılcımı atacağız ve yangının büyümesini bekleyeceğiz. Sonra her şey tekrar 60'lardaki gibi olacak. Burada size büyük iş düşüyor. İnce bir plan yapacağız. Türkler ve Rumları karşı karşıya getireceğiz ve sonra aradan sıyrılacağız. Yarın ilk eylemimizi şu bölgede gerçekleştireceğiz. Burası sınıra en yakın alan. Ama önce Birleşmiş Milletler devriyesini saf dışı bırakmamız gerekiyor. Ben çok acıktım. İsterseniz ayrıntıları yemekten sonra konuşalım. Hı? Ne dersiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.